Simülatör.
How, how, how? How, how, how? Well, here it's fine.
Duygu, intikam alacağım dedim senden, biliyorsun değil mi? Nasıl oldu? Kötü oldu değil mi? <laughs> Evet arkadaşlar, görüyorsunuz Take Off'ta intikam vakti.
But now I might be mistaken.
Leonardo da Vinci gibi oldu, bakar mısın? Nasıldım canım?
Ay. <laughs> Konuşamıyorum. A- a- acayip bir şey. Bu sefer intikamını aldın, evet. Bu şu an intikamdı.
Bu bitti, son nokta bu yani.
on bin fitten attın beni. Çok zevkliydi ama bu